Merhaba arkadaşlar, T R Parol hoş geldiniz. Ee, ben Okan. Ee, bugün sizlerle Agario oynuyoruz. Agario her zamanki gibi değil, ilk bölümüm aslında. Şimdi Beast belirleyelim. Krallar, başlıyoruz. Evet, başlayalım. Yavaş yavaş büyümemiz lazım ama ilk önce şuradan kaçmamız lazım. Tamam. Ee, bu oyunun amacını bilmeyenlere bir açıklama yapayım. Böyle küçük top, topları yiyorsun. Oyunda bir sürü online var. Büyük olan küçüğü yer. Ee, W tuşuyla böyle enerji atıyorsun. Haylaz gel gel gel. Ha bunu ye. Şimdi mesela Haylaz beni yiyebilir. Durumu benden daha büyük. Onun için ben şuradan bir arazi olayım. Evet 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 evet. Kaç. Evet, kaçırdı Space'i. Arkadaşlar buradan kaçıyoruz. Bu haylaz sonundan haberi yok. Patlattık arkadaşı. <laughs> Ama bayağı bir skor gitti. Skor değil de küçüldük. Neyse, oradakiler yesin. Şu haylazları patlatacağız inşallah. Güzel gidiyor. Şöyle bir dönelim. Ee, dikeni patlatabilmek için yedi vuruş yapmanız lazım dikene. Hesaplamadım da öğrenmiştim. Hadi hadi, saymadım da amık sizini. Hadi hadi. Sahra, oha oha, dal Okan. Okan dal. Hayır, space atma. Gözünü seveyim atma. Anam, yiyorlar beni, yiyorlar. Biz, ben buradan kaçayım arkadaşlar. Zaten sonum ölüm. Küçük olmanıza rağmen oyunun birincilerini bile patlatabilirsiniz. Aha Merve. Merve ırz düşmanım. Yürü git. Küçük olmanıza rağmen oyundaki birincileri patlatabilirsiniz. E, diken sayesinde. Evet Enes. Tamam, bu taraflara hiç gelmeyelim. Böyle iyiyiz biz böyle. Ben buradan bir arazi olayım. D beş C beş tarafı bayağı bir büyük. Oradan geçemeyiz Allah bilir. E, şu an yeni başladık. altı yüz altmış beş puanız. Hmm.
Bebek, bebek. Abi ya yemesin beni Allah'ım. Ee, aha. Yılın hatasını yaptı salak. Salak herif. Neyse bırak. Sekiz. Devam ediyoruz. bin puan olacağız. Evet, bin puana bastık. Haydi devam ediyoruz inşallah. Daha da büyürüz. Şu an çok güzel gidiyorum. Aha azap. H'ye. Anam, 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 anam. Elim boşlukta olsun. Bu bir space attı mı? Tamam gittim. Onun için elim boşlukta. Aha protein, protein. Gel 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 gel. Bırak. Ha bu pembe de geldi beni buldu ya. Heh Cenk gel. Gel aslanım. Gel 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 gel. Malabaya. Daha büyük ama farkında değilim. dokuzuncu sırada ben de ona giremedim. Kral devam ediyor. Yavaş yavaş adım adım iki bin puana yaklaşıyoruz. Evet Enes var. Enes, Enes, Enes. Ba ve Kal. Oyuncu bin dokuz yüz kırk dokuz. Evet Enes. Yusuf gel. Yusuf gel. Gel. Bunu kim yedi ya kardeşim? Space atsam mı? Aga bu ne kadar büyük la. Evet bu benden büyük. Ben böyle döneyim geri. Ölmem. Ölürüm ölürüm. iki bin puanız arkadaşlar. Oyun mantığı bu. Yavaş yavaş böyle büyüyeceğiz. F ikiden yolumuzu aldık gidiyoruz. Öncelikle anam dön yukarı dön. Abi bak küp küçüğüm bana atma lütfen, atma atma boşluk. Abi hadi görüşürüz abi. Bu galiba base'le başlayan bu dördüncü. Enes, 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 Enes. Ondan daha büyük. Oley. Gir, gir. Gel, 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 gel. Gel. Siktir be. Bakalım kaç dakikamız kaldı. Daha çok var arkadaşlar. Maalesef gafil avlandık. Yediler bizi. Ama kral vazgeçmez. Oynatımızıyla devam ediyoruz.
Burada kazanmak değil de patlatıp yavaş yavaş içime almaya çalışacağım. Ama adamlar çok büyük yani, en küçüğü bile benden büyük. Abi W, W besle besle. Aa, bırak bırak aga, benden bir şey olmaz. Ya güya yakalayacak öyle bir geliyor ya. yüz kırk altı on puan değerinde her bir yemek, böyle biz biraz zor kasarız. Adam yemek zorundayız. iki yüz. Abi benim peşime yattıysa artık yuh sana yani. Yuh, birincisin bir de. Evet, çok hızlı puan kasıyoruz. Gidişatımız iyi bence. beş yüz yetmiş bir, seksen bir, bakalım iki oradan, evet altı yüz olduk. Şimdi altı yüz elli. Hmm, tamam yedi yüz falan, böyle böyle ilerleyeceğiz. Ama tabii video boyunca böyle yemek toplarsam bu oyunun anlamı falan kalmaz. Adam bulmalıyım. Evet adam var, adam var. Gel. Hadi be, benden büyük neden? Neden? Aha, yiyeceğim onu. Diken bir bulayım var ya. Aha. Hadi be. Neyse üç diken yaptık. Yeme. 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 Oha oha. Adam W atınca bir an yüreğimde bir şeyler kıpırdadı. İyi sandım ama şerefsiz. Şerefsiz. Acımadı, kıydı bana. Aha yemek, tamam, şimdi büyüyebiliriz. Aha Merve. Merve. Al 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 al. Yavaş yavaş büyüyeceğiz böyle. İnşallah. Aha azap. Azap. Gel buraya azap. Azap. Çüş Sibel sana. Abi ya. İnsanlar ne kadar açgözlü insanlar var. Neyse inşallah A birde birbirlerine girmişlerdir. Aha aha gel gel gel. O benden büyük, büyük değil de bir daha eşit gibi alamam. Aha diken. Dur bir büyük gelsin. Gel Sibel gel gel. Patladı mal. Yedi beni salak.
Evet, adım Okan bu arada. Neyse devam ediyor. Apo ya, abi ya. Sen özürlü müsün ya? Al yedim, bir şey mi oldu? Ne ara lan? Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Like atmayı unutmayınız. İyi günler.